Arkadaşlar herkese merhaba, ben Muhammed. Bu videoda Xiaomi'nin inceleme videosunda bahsetmiş olduğum PC moduna göz atıyoruz. Baştan söyleyeyim, bu PC modu Çin ROM'unda olan bir mod. Global ROM'da maalesef ki en azından şu an için bulunmuyor. Bu ROM'u veya pardon bu özelliği kurmak isterseniz inceleme videosunda yine bahsetmiş olduğum gibi APK şeklinde kuruluyor. Ben açıkçası link paylaşmak istemiyorum. Google'a girip Xiaomi PC Launcher veya Launcher yazmanıza gerek yok. Xiaomi PC Mode APK yazdığınız zaman zaten karşınıza bir sürü sayfa çıkıyor. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Bu mod aslında Samsung DeX'e benzer bir şey. Ve bu mod dediğim gibi Çin ROM'unda olan bir şey olduğu için tam olarak Türkçe değil henüz. Yani şöyle mesela burası İngilizce. Arada yanlış hatırlamıyorsam Çince yerler de mevcut. Mesela şu an İngilizce. Daha önce birkaç bölüm Çince vardı gibi ama bilmiyorum, yanlış hatırlıyor olabilirim. Yani en azından şu an için tam olarak Türkçe değil. Global ROM'a geldiği zaman Türkçe olacaktır ama şu an için Türkçe yok. Şimdi bu mod, yani adı üstünde PC mod, masaüstü haline geliyor cihaz ve çoklu görev konusunda cihaz gerçekten başarılı oluyor diyebilirim. Dil dışında bir de optimasyon konusunda biraz sorunları var. Mesela şuradaki bu buton çalışmıyor. Aslında bu arama olması gerekiyor. Uygulama arama bölümü olması gerekiyor ama çalışmıyor. Buradan şuradan uygulama aratabiliyorsunuz. Onun haricinde yine benim fark ettiğim kadarıyla birkaç bug var ama genel olarak kullanılabilir düzeyde, gayet nispeten stabil bir şekilde çalışıyor. %100 olmasa da birkaç bug olsa da fena olmadığını söyleyebilirim. Attığınız uygulamalar burada kalıyor. Mesela şöyle şunu çekelim, buraya atalım. Evet, artık masa üstünde duruyor. Mesela şöyle bir şey de var. Aslında normalde arka planı değiştirebiliyor olmamız gerekiyor ama şu an için çalışmıyor. Birden fazla uygulama açmak gerçekten kullanışlı. Mesela şu an şöyle ayarları açalım. Mesela ayarlarda pencereyi küçültemiyorsunuz. Yani şu şekilde kalıyor. Hiçbir şekilde boyutunu değiştiremiyorsunuz. Ya arka plana atabiliyorsunuz ya da tamamen kapatabiliyorsunuz. Şöyle kapatalım. Mesela şöyle komik bir olay var. Xiaomi'nin kendi tarayıcısı bu mod için modlanmamış. 16'ya 9 şeklinde kalıyor. Dikey bir şekilde kalıyor. Büyütemiyorsunuz, küçültemiyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz. Şu şekilde sabit bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İşin komik kısmı Google'un uygulaması olan Google Chrome Şöyle Chrome yazalım. Evet, Google Chrome sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şu şekilde büyütebiliyorsunuz Google Chrome. Ama maalesef ki Mi tarayıcıda veya Xiaomi'nin kendi tarayıcı uygulamasında öyle bir şey yapamıyorsunuz. Dikey bir şekilde, sabit dikey bir şekilde kullanabiliyorsunuz. YouTube uygulaması maalesef ki dikey bir şekilde kullanılabiliyor sadece. Şöyle mesela YouTube uygulamasını bulalım, girelim. YouTube izlemek isterseniz şu şekilde yatay bir şekilde kullanamıyorsunuz. Bu moddayken YouTube videosu izlemek isterseniz size tavsiyem tarayıcı üzerinden girin ve o şekilde kullanın. Şöyle. Yoksa dediğim gibi dikey bir şekilde kullanabiliyorsunuz YouTube uygulamasını. Şu an için tam olarak stabil bir şekilde çalıştığını söyleyemem ama başlangıç olarak gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Mesela şöyle buradan PUBG Mobile yazalım. PUBG Mobile, evet, kurulu. Yine 16'ya 9 dikey şekilde açıyor oyunu ve oyunu oynayamıyorsunuz bu moddayken. Dolayısıyla çok başarılı olmadığını söyleyebilirim. Yani şu an için tam olarak stabil olmadığını söyleyebilirim. Ben şahsen tableti kullanırken birden fazla bir şey yapmak istediğim zaman, mesela şöyle örnek veriyorum. YouTube'da bir video izliyorumdur. Şöyle hesap makinesini bir yandan açıyorum, pardon, hesap makinesini açıyorum. Video izlerken hesap makinesini kullanıyorum. Veya ne bileyim başka şeydir artık, uygulama neyse, yaptığınız işlem neyse. Çoklu görev konusunda cihaz gerçekten başarılı oluyor. Zaten adı üstünde PC mod. İyileştirmeler yapılabilir. İyileştirmelerin yapılacağını düşünüyorum ben ileride. Yani zaten şu an için Global ROM'da hiç bulunmuyor bu mod. İleride Global ROM'a geldiği zaman yani umuyorum ki daha stabil ve daha iyi bir şekilde optimizasyonlanmış olacaktır. En azından öyle umuyorum. Xiaomi çok şaşırtmıyor bu konularda. Ama şu an için yani tekrar söylüyorum, başlangıç olarak gayet başarılı olmuş. Ben beğendim. Şöyle bir şey de var. Şimdi bu moddan çıkmak için şöyle exit diyebiliyorsunuz. Cihazı buradan kilitleyebiliyorsunuz ve kilitlediğiniz zaman yine sizi PC moduna atıyor. Yani reboot atsanız dahi, cihazı yeniden başlatsanız dahi yine bu moda atıyor. Çıkmak için şöyle buradan exit diyebiliyorsunuz ve cihaz şöyle gördüğünüz gibi yine Miui arayüzüne atıyor. Fakat şöyle bir şey var ki ben normalde cihazı tam ekran hareketleriyle kullanıyorum. Şu touch bar veya touch bar değil, ne deniyor ona? Yani şuradaki çizgi, tam ekran hareketleri. Onunla kullanıyorum ben normalde. PC moduna girip çıktığınız zaman şu normal tuşları geri atıyor, geri kullandırıyor. Yani dediğim gibi tam olarak stabil değil ve bazı şeylerin düzeltilmesi gerekiyor. Yani şu an için bu kadar açıkçası, sadece böyle hızlı bir bakış videosu olsun istedim. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.